Merhaba arkadaşlar. Bugün Proteus'a giriş yapacağız. Bu video serisinde Proteus'a sıfırdan başlayacağız. Yani basitten zora doğru gideceğiz. Bugün bu videoda led yakarak başlayacağız. Proteus'un arayüzü hakkında konuşacağız. Bunun devamında öğrendiğimiz şeylerin üzerine katarak devam edeceğiz. O zaman başlayalım. New Project diyoruz. Çıkan ekranda projemizin ismini belirliyoruz, yazıyoruz. LED yakacağımız için ben led yakma diyeceğim. Altında ise hemen burada ise dosya konumunu seçiyoruz, ayarlıyoruz. Ben bunun için önceden ayarlamıştım dosya konumunu, yeni bir klasör oluşturmuştum. Oraya kaydedeceğim. Hemen orayı buluyorum. Bir dakika. Evet, buldum. Sonra next diyoruz. Next, next, next ve finish diyoruz. Buraya kadar hiçbir sorun yok. Burası kolaydı. Şimdi karşımıza böyle bir arayüz çıkıyor. Şu an hani ben de kareli. İsterseniz bunu değiştirebilirsiniz. Şuraya bastığımızda hiçbir şey olmayabilir. Sadece hani boş bir ekran. Bir daha bastığımızda noktalar var. Bir daha bastığımızda kareler var ve ben bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Arayüzümüze biraz şöyle baktığımızda burada yazılar yazabiliyorum. Kutu çizebiliyorum, daire çizebiliyorum, şekiller çizebiliyorum. Şu kısımda ise burada osiloskopum var. Sinyal jeneratörüm var, voltmetre ve ampermetrelerim var, wattmetrem var. Buradan hani ölçüm yapmak istediğimde buradan kullanacağım şeyi seçiyorum. DC güç kaynağım hemen burada. Sinüs, pulse gibi diğer güç kaynaklarım da burada. Hemen şurada terminals modda ise input, output, power, ground gibi kullanacağım komponentler var yine. Geriye kalan mesela biz bu devrede ne kullanacağız? LED ve direnç ve bir de güç kaynağı kullanacağız. Peki bunlar nerede? Onlar işte tam olarak bu selection modun altında component modda. Buraya tıklıyorum. Burada L kütüphane ile alakalı.
Yani Proteus'ta olan komponentlerin kütüphaneleri ile alakalı. Biz buna değil de P'ye basacağız. İster mouse ile basın, ister klavyeden P'ye basarak da P tuşuna basarak da burayı açabilirsiniz. Karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Burada kullanacağımız malzemenin Proteus'taki karşılığını, yani kodunu veya ismini yazmamız gerekiyor. Mesela direnç alacağız. Direncin İngilizcesi ne? Resistor. Resistörün ilk 3 harfini yazdığımda ve karşıma çıkıyor. Ki genelde hani Proteus'ta bunu deneyebilirsiniz. Bir komponenti bulamadığınızda İngilizcesini yazarak rahatlıkla bulabilirsiniz. Aşağı iniyorum. Karşıma hani resle ilgili 3 tane komponent çıkıyor. Biri var, biri pre, biri de normal res. Biz bunu kullanacağız. Generic resistörü kullanacağız. Enter'a basıyoruz. Tamam. Geriye 2 tane kaldı. LED'imiz ve güç kaynağımız kaldı. Yine P'ye basıyoruz. LED'imizi alıyoruz. LED yazıyoruz. Enter'a basıyorum ve özür dilerim. Yanlış yaptım. Normal diyot olarak aldım. LED diyorum. Çok pardon. LED diyorum. Aşağıya inince renkli, hani etrafa ışık veren, renkli ışık veren ledlerim var. Mavi, kırmızı, yeşil, sarı gibi ledlerim burada. Bunlardan birini alıyorum. Ben kırmızıyı kullanacağım. Tamam. Şimdi bir de güç kaynağı lazım. C, E, L, L yazıyorum. Aşağıya iniyorum. Batarya ve bir batarya. İki tane güç kaynağı çıkıyor karşıma. Bu bizim bu kullanacağımız daha düşük voltlar için hani daha uygun olduğunu söyleyebilirim. Diğeri ise normal batarya ise daha yüksek voltlarda kullanabilirsiniz. Yani 12 volt ve üzeri gibi. Mesela biz burada 5 volt kullanacağımız için direkt bunu kullanabiliriz. Direkt enter diyoruz. Tamam, şu an tüm komponentlerim burada. Evet, bunu ben yanlışlıkla aldım. LED, kırmızı LED, direnç ve güç kaynağı. Güç kaynağımızı yerleştirerek başlayabiliriz. Herhangi bir yere yerleştiriyorum. Biraz da yaklaşıyorum. Çok uzakta kaldım çünkü. Biraz da yaklaştırdım. Sonra direncimi yerleştiriyorum. Hemen şuraya yerleştirmek istiyorum ben. Tamam. Geriye ledimizi yerleştirmek kalıyor. Ledimizi de şu şekilde yerleştirelim.
Güzel, çok güzel bir şekilde yerleştirdiğimizi düşünüyorum. Şimdi ise kablo bağlantılarını yapacağız. Kablo bağlantılarını yaparken mesela batarya ile direnç arasında bir kablo yapacağım. Kablo döşeyeceğim. Bataryanın üzerine geliyorum. Şu fark ettiyseniz hani bir ayağın ucuna geldiğimde renk değiştiriyor. Eğer hani bu renk değiştirmeden basarsanız hani başka şeyler çıkabilir. O yüzden renk değiştirdikten sonra bir kere tıklıyorum. Sol tık yapıyorum. Köşe yapacağım. Tam şurayı köşe yapacağım. Evet, tam burayı. Buraya bir kez tıklıyorum. Sonra direncin bu bacağına bir daha tıklıyorum. Aynı şekilde bir daha tıkladım. Köşe yaptım. Ve bir daha tıkladım. Şimdi led ile batarya arasında bir kablo yapacağım. Kablo döşeyeceğim. Köşe yaptım. Yine tıkladım. Bir köşe yaptım ve bitirdim. Devre bağlantısını bu şekilde yaptım. Ama bu devre çalışmaz. Neden? Çünkü otomatik olarak atadığı değerlerden dolayı 10K direncimiz var <laughs> ve 1,5 volt veren bir güç kaynağımız var. Bu yeterli değil. Zaten hani LED'in güç harcayacağı, yani LED'in volt değeri 3.2. Bizim bu volt değerini değiştirmemiz gerekiyor. Bunun değerini de değiştireceğiz. Direncin değerini de değiştireceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Buraya değil, buraya da değil. Tam olarak bu sembolün üzerine, bataryanın sembolün üzerine iki kez tıklayacağım. Karşıma böyle bir ekran gelecek. Voltajın karşısında volt değeri var. Bunu 5 volt olarak ayarlayacağım. Batarya bizim güç kaynağımızın ismi. Bunu değiştirebilirsiniz. Ben güç kay nokta yapacağım. OK diyorum ve tamam. Güzel, 5 volt artık. Geriye kaldı direncimizin değerini düşürmek. Yine aynı şekilde iki kez tıklıyorum. Buraya değil, bu 10K yazan yerde değil. Sadece sembolün üzerine iki kez tıklıyorum. 330 yazıyorum. Buraya 330K yazarsam 330 kilo ohm olur. 330 yazabilirim veya 330 OHM, yani 330 ohm da yazabilirim. Fark etmez. Ama kolaylık olsun ve pratiklik olsun istiyorsanız hani direkt 330 yazabilirsiniz. Hiçbir problem değil. Direncin ismini değiştirmeyeceğim. Değiştirmek isterseniz hani buraya bir şeyler yazabilirsiniz. Ve sonra OK diyorum ve bitiriyorum. Şu an devrem düzgün olarak çalışacağını düşünüyorum. Bunu anlayabilmek için devreyi simüle etmem lazım. Bunda sol alt köşede başlat var. Hemen buna basıyorum.
Ve ledimiz yandı. Devremiz düzgün bir şekilde çalışmakta. Peki diyelim ki bir değişiklik yapmak istiyorum. Program çalışırken, yani simülasyon devam ederken herhangi bir değişiklik yapamam. Tıkladığımda zaten bize uyarı veriyor bu şekilde. Peki bunu hani bir değişiklik yapmak istediğimde nasıl yapacağım? Simülasyonu durdurmamız gerekiyor. Buna bastığımızda yine olmaz. Tamamıyla durdurmamız gerekiyor. Bunu ise tam olarak buradan yapacağız. Durdur diyoruz ve bitti. Devremiz düzgün bir şekilde çalıştığına göre artık bir buton ekleyebiliriz. Bir de butonlu bir devre yapalım. Yine P'ye basıyoruz. Buton yazıyoruz 2T ile. Ve ben yine size göstermedim. Bir dakika. Tekrar açıyorum o yüzden. Buton dediğimde zaten direkt karşıma bu çıkıyor. Aktif push buton. Buna Enter'a bastığımda geliyor ve geldi. Zaten almıştım ya. <laughs> Evet. Ben butonu buraya yerleştirmek istiyorum. Tam olarak buraya. Ama burada bir kablo var. Benim bu kabloyu kaldırmam lazım. Şimdi göstereceğim yöntem, hani bir şeyi bir komponenti kaldırmak istediğinizde iki farklı şekilde kaldırabilirsiniz. Birincisi üzerine gelip sağ tıklayarak delete dersiniz veya üzerine gelip iki kez sağ tıklarsınız. Size kalmış bir şey. Zaten zamanla eliniz alışacak. Bunun rahatlığı olabilir üzerinizde. Butonumuza geliyoruz. Üzerine tıklıyoruz ve yerleştirmek istediğimiz yere koyuyoruz. Kablo bağlantılarını aynı şekilde yapıyoruz. Butonun bir bacağı ile LED'in bir bacağı arasında bir kablo. Butonun diğer bacağı ile güç kaynağının diğer bacağı arasında bir kablo koyuyorum. Şimdi bu devre normal olarak yine yani LED'imiz yanmayacak. Çünkü akım buradan gelecek. Direncin üzerinden geçecek. Lambanın LED'in üzerinden geçecek. Buraya geldiğinde buton açık bir konumda olduğu için devre, yani akım devreyi tamamlayamayacak. Bu yüzden LED yanmayacak. Butona basılı olduğunda ise akım tamamıyla hani buradan geçip devreyi tamamlayacak ve bu yüzden LED yanacak. Şu an yani simülasyonu başlattığımda anahtar açık konumda olduğu için LED yanmayacak. Başlatıyorum.
Evet ve başlattım. Bu aşağıda da bize çalışma süresini gösteriyor. 5 saniyedir çalışıyormuş. 6, 7, 8. Butona basalım. Butonun üzerine bir kez tıkladığımda evet, ledimiz yandı. Evet ve çektim, söndü. Bastım, yandı. Çektim, söndü. Butonun sürekli basılı kalmasını istiyorsanız yan tarafındaki şu yuvarlak şeye bir kere basabilirsiniz. Bu sefer sürekli basılı bir konumda kalıyor. Tekrar eski konumuna gelmesini istediğinizde tekrar buna basabilirsiniz. Yani daha pratik olabiliyor. Yani mesela çok fazla bir butonun olduğu bir devrede bu çok kolay, yani kullanışlı oluyor. Bu devrede bu kadar. İlerleyen videolarda flip-flop, kara şimşek gibi çeşitli devreler kuracağız. Birkaç Arduino projesi ile ilgili simülasyon da yapabiliriz. Bunların kütüphanelerini internetten indirip yüklememiz gerekiyor. Bunları da nasıl yapacağımızı göstereceğim. Yani şu an bu şekilde ilerlemeyi planlıyorum. Şimdilik bu kadar. Unutmayalım, bilgi paylaştıkça çoğalır. Herkese iyi çalışmalar.